Gündem dışı üçüncü söz, Batman'ın Kozluk ilçesinde şehit olan öğretmen Şenay Aybüke Yalçın hakkında söz isteyen Manisa Milletvekili Selçuk Özdağ'a aittir. Buyurunuz Sayın Özdağ.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Batman'da öldürülen Şeyma Aybüke Yalçın öğretmenin anısına ithafen gündem dışı konuşma yapacağım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. P K K çirkin yüzünü bir defa daha gösterdi. Gencecik bir öğretmenimiz Aybüke'ye kıydı. Bu kaçıncı öğretmen şehidimiz? Bu kaçıncı ihanet? Daha hala televizyon ekranlarına çıkıp P K K bir milli mücadele hareketidir diyen var mı acaba? Kime karşı mücadele? Ahmetleri, Mehmetleri, Aybüke'leri öldürerek kimin ekmeğine yağ sürülüyor? Ya düne kadar kırmızı fularla kız güzellemeleri yapanlar, hainliklerini kırmızı fularla ambalajlayan, ambalajlayanlar, Aybüke kırmızı fularla değil, değil mi? Elinde silah da yok. Onun için kırmızı fularla hain kadar haber olmadı. Yıllardır ne diyorlardı? Geri bırakıldık. Bölgeye öğretmen gönderen mi bölgeyi geri bırakmış? Öğretmen öldürenler mi? Okul yapanlar mı? Yakanlar mı? Hem iş makinalarını yak, hem de hizmet gelmiyor diye yalan söyle. Siz ne zaman adil olmayı, namuslu olmayı öğreneceksiniz? Biz kardeş dedikçe, kardeşlik dedikçe bizi kardeşlikle kandıramazsınız dediniz. Aybüke öğretmen maaşının yarısıyla okulunun eksiklerini giderdi. Ya P K K'cılık yapanlar, bölge insanını istismar edenler nelerini verdiler? P K K bir ihanet hareketidir. Kürt gençlerini ihmal eden, eline silah veren, dininden imanından eden kardeş katili bir deccal hareketidir. Kürt kardeşlerimiz okumasın, eğitim almasın diye okul yakan, öğretmen öldüren haindir. İnsanlarımıza yol, su, fabrika gitmesin diye iş makinalarını yakanlar hainlerdir. Türkiye Irak değildir, Irak olmayacaktır. Türkiye Suriye değildir, Suriye'de olmayacaktır. Aybükeler var oldukça bu ülkenin semalarında ay yıldızdan başka bayrak olmayacaktır. Aybüke yirmi üç yaşındaydı. dokuz Haziran iki bin on yedi Cuma günü öğrencilerine karne verdikten sonra P K K'lı teröristlerce katledildi ve vatan toprağını kanıyla suladı. Ekim iki bin on altıda tayini çıkınca öğretmen oldum ben diyerek paylaşmıştı öğretmen olma heyecanını. Batman'ın Kozluk ilçesine atanmasıyla ilgili zerrece bir yakınma ve kahır yok paylaşımında. O zorlukları, olumsuzlukları ve güçlükleri hiç düşünmeden sekiz ay önce Kozluk'a koşa koşa gelmişti. Müzik öğretmeniydi. Kozluk'a ezgi ezgi, ses ses gelmişti. Öğretmen olmuştu ve ışık ışık gelmişti. Yüreğinde meslek aşkı, aşk aşk gelmişti. Dudağında türküler, türkü türkü gelmişti. Heyecanlarının ve aşkının en büyük parçası olan öğrencilerine karnesini verme sevincinden hemen sonra P K K'nın belediye başkanına yaptığı saldırı esnasında isabet eden bir kurşunla yaralandı ve kaldırıldığı hastanede sinesi başındaki al yazmanın ve yüreğindeki al bayrağın rengine büründü. Yazması aldı, sinesi aldı, bayrağı aldı. yirmi üç yaşında şehit oldu. Ondan geriye türküler kaldı. Magosa limanı limandır liman, Beni, beni vuran da yoktur din iman diye söylediği Arap Ali Ağıtı şimdi onun ağıtı olmuştu. Ve onu vuranlarda da gerçekten ne din iman vardı, ne de insanlık, ne de insaf. Yazması bayraktı, yüreği bayraktı, kendi de bayrak oldu. Onu şimdi bayrağımızla örttük, ay yıldızımızla örttük. Başındaki al yazması taput örtüsü oldu. Yurdun dört bir yanından fatihalarla örttük üstünü. Çok güzel söylediği Arap Ali Ağıtı'nın bir yerine Aybüke'ye göre yeniden yazdı tarihi. Okulumdan çıktım yan basa basa, hastaneye vardım kan kusa kusa. Çok tatlı bir şekilde söylediği pencereden bir kuş uçtu, yandı yürek tutuştu türküsündeki gibi Aybüke pencereden uçan ve yürekleri yakıp tutuşturan bir kuştur artık. Başındaki al yazması ile türkülerdeki al yazma artık bayrak bayrak onunla anılacak. Al yazmamın oyası, alnıma vurdu boyası türküsünü dinlerken Aybüke ezgi ezgi zihnimizde olacak. Al yazmam dalda kaldı, gözlerim yolda kaldı türküsünü söylerken artık hep Aybüke'nin yolunu gözleyeceğiz. Yarıda kalan umutlarını tamamlayacağız inşallah. Al yazmamı düreyim, aç kapıyı gireyim derken hep toprağın koynunu açıp onu kucaklamasını hatırlayacağız. O şimdi şehitler tepesinde, önceki şehitlerle Hazreti Muhammed'le beraber o al yazma kültürdür, tarihtir, gelenektir, türküdür, gelinliktir ve gelecektir. O bizim al bayrağımızın rengini taşıyan al yazmalımızdır. Nasıl bayrağımız kendi gök kubbemizde tek başına ve hürse, Aybükemiz de bundan sonra vatan toprağında tek başına ve hürdür. Aybükemiz artık Sadık Bey'le Zehra Hanım'ın kızı değildir. Bütün vatanın evladıdır. Artık Aybüke vatandır. Vatan Aybüke ve Aybükelerdir. O artık türkülerimizdedir. Al, yaz, al yazmalarımızdadır. Fatihalarımızdadır. Yasinlerimizdedir. Rahat uyu Aybüke öğretmen. Şehadet kürsüsünde en büyük dersi verdin. Bir okulun öğretmenliğinden bir neslin öğretmenliğine terfi ettin. Bu dersin kıyamete kadar sürecek ve senin dersin hep dinleyecek bu aziz millet. Senin ve tüm şehitlerimizin ruhları şad olsun. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sayın Özdağ. Aybüke öğretmenin P K K tarafından katledilişi gerçekten bütün Türkiye'yi, hepimizi son derece büyük bir üzüntüye boğdu. Aybüke öğretmene bu vesileyle bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine ve milletimize başsağlığı diliyorum.